Herkese merhaba, hoş geldiniz tekrardan. Vlog çekmeye bütün hızımla devam ediyorum. Siz de izlemeye devam ediyorsunuz. Ben vlog çekmeyi aşırı seviyorum. Hani oturup normal video konuşmaktansa. Tabii onları da seviyorum ama e, yani böyle tam artık ne istediğimi bilmediğim için her neyse bu konuya hiç girmeyeceğim. Çok uzuyor yoksa. E, şimdi vlog çekiyorum. Bugün ablamla birlikte hazırlandık. Bugün otuz Mayıs bu arada. Ablamla birlikte hazırlanıyorum. Yani ben hazırım. Ablamı bekliyorum. Fotoğraf çekileyim için erkenden makyaj yaptım, hazırlandım. E, unuttum. Ablamla birlikte Brandium'a gidiyoruz galiba. Brandium dedik, evet. Birkaç makyaj malzemesi almam lazım. Bayağı böyle toplu bir alışverişe gideceğim. Kıyafet falan da bakacağım kendime. Ee, ablamı bekliyorum. Üstüme ne giydim göstereyim. Çok değişik, hiç tarzım olmayan bir şey giyindim ama her zaman giymek istemişimdir. Böyle tulum giydim. Çorap. <laughs> Yatağıma da bakmayın. Gel abla. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ablam da hazır olduğuna göre annem gelince Brandium yolları.
Alışveriş zamanı.
Şey, aa aman önce Migros'a gitmemiz lazım. Onu söylemeyi unuttum sen.
Niye?
Bir tane kendime kart alacağım diyordum ya, Ininal kartlardan.
İlla alman lazım mı ki?
Evet.
Ne işe yarıyor ki ya?
Çok nakit taşımak istemediğim için kredi kartına atacağım bugün paramı. Hem alışveriş yapacağız da daha kolay olur bence.
Tabii çünkü abla kredi kartını asla vermiyor.
Ha bir de şöyle, e, kredi kartı hani ben istiyorum ama on sekiz yaşında olduğum için alamıyordum. Bu Evet, aa evet.
E her yerde geçerli olacak mı ki bu?
Her yer, yemekten tut, internette bile alışveriş yap.
Gerçekten mi?
Aa evet, internet.
Yalnız internet çok iyi.
Biz bayağı oyun bakıyoruz, alamıyoruz çünkü güvenemiyoruz şimdi. Bir kere bizim annemizin e, kartından para çektiler öyle.
Aynen, aynen.
Bu kartla şimdi daha rahat alabiliriz.
Ha sanal kart gibi bir şey yani bu.
Aynen.
Ay çok iyi. E sen alabiliyor musun ki onu?
Okudum, alabiliyorum yani ben.
Nerede satılıyor dedi? Migros'ta. Allah Allah.
Mi- Migros.
Vallahi deneyelim be.
Şey, D N R falan da var. Aa, D N R'a gideceğiz bugün kitap almaya, oradan da bakarız zaten.
Bayağı her yerde geçiyor. Çok iyi ya.
Ha.
Vallahi iyi yani.
İyi. Ve şimdi aa, kolum ağrıdı tutmaktan. <laughs> Ee, annemi bekliyoruz. Şu an biz hazırız.
Son beş dakika.
Evet, şimdi geldik Migros'tayız. Göztepe'deki Migros'a geldik. Bakacağım Ininal karttan. Önce kartı alalım mı yoksa elimizde tutalım sonra.
Bilmiyorum. Kartı nasıl bir şey olduğunu da bilmiyorum ki.
Kaz. Heh, yes. Heh, bizim alacağımız bu. Aynen, tamam.
Hmm.
Ha, tamam, okey.
Dikkat etmemişim ya.
Şey şimdi ne alalım, ne bakalım? Ha, makyaj süngeri bakacaktık biz. Burada var mı? Aa var. Real Techniques de gelmiş bir. Aa bilmiyorum. Ne var? Şeyde en sevdiğim bu arada. Yani Ramazan'ın benim için özeti. Dün de anneme güllaç yaptırdım. Şimdi biz buradan Brandium'a gideceğiz de buradan bir şeyler aklımda vardı.
Beğenemiyorum. O kadar büyük ki.
Yani şu an güvenlik gördü beni. Diyecek şimdi ne yapıyor bu kız? Bekliyorum şu an. <laughs> Arkadan gelecek. Aa, organik yumurta mı? Aa, ben başka bir şey zannettim. Aa, burada sushi satıyorlardı. Sushi var mı acaba hala?
Ben ki. Bu tarafta mı ki?
Bilmiyorum.
Şimdi dergilere bakıyoruz. Cosmopolitan'da e, Madison Beer'ı gördüm şu an. Vogue'da da Burak, Burak Deniz yalnız. Dilan Deniz, evet. Sara. Bizim bütün Victoria's Secret'ler toplanmış bizim şeyde, dergilerde. Ay Adele'in eski hali. Dance Story. Aa bu kadını da çok seviyorum. Kylie. Ne abicim ya abici arkadan görüyorsun, gördünüz bence geliyor. <laughs> Şey alalım mı abla? Dergi. Bayağıdır almıyoruz. Merak ettim. Aa edebiyat kitabı. Ve şey kart aldım. beş lira al- alım ücreti var. En az yirmi beş lira yükleyebiliyorsunuz. Gayet güzel ama. Yani ben sevdim. Kartı nereye koydum? Yani arkada yazıyor bu arada. Sadece Migros'tan alınmıyor. Nereden? Merkez P T T şubeleri ve seçkin gazete satış noktalarından alabiliyorsunuz. Güzelmiş ya baya. Şimdi biz alışveriş yapmaya gidiyoruz. <laughs> Alışveriş yapabiliriz. Aa bu arada şey aldım. Kuru dut. Canım çok çekti. Ve en güzel şey olsa gerek şu iftardan dolayı yollar bomboş. Yani şu an niye odaklamıyor mesela kamera? Çok sinirleniyorum.
Sürücünüz konuşuyor. Şu an Brandium'a geldik. İrem tabii ki de elinde telefonla. Acaba ne yapıyor? Şu an çok merak ediyorum gerçekten.
Şey <laughs> kartı şey e, kart aldık ya, onu da aktifleştirmek lazımmış görmek için.
Ha.
Şifreme bakmayalım. Ininal kartın direkt uygulaması var.
Hı hı.
Sanal kart oluşturalım mı? Oluşturalım. Evet, bizim en sevdiğimiz alışveriş yapma yeri ve şu an buna bakın.
Bak bunlardan bahsediyorum.
Ha. Evet, alabiliriz. Başka ne var?
Şu rengi de var.
Bu birazcık küçük gibi. Ha.
Aa. Ha ama o yok, pardon, hayır hayır.
Bir dakika, bu, bu bildiğin şey ya.
Aynen.
Bu çok güzelmiş.
Aynen.
<laughs> Şey, ne programları vardı? Alışveriş mi? Ne denir böyle?
Aynen.
Şimdi şey gidiyoruz. <laughs> Daha H and M'e gideceğiz.
Aynen.
Saç maskesi baksak mı?
Daha bir buçuk saatimiz var ya kapanmasına.
Ha, saç maskesi.
İremciğim elindekini bize tanıtmak ister misin?
Ee, For Your Beauty Basic diyor.
Marka göstermeden.
Ee, reklam yap- <laughs> şey, makyaj süngeri aldık. Bizim ev, evdekiler çürüdü böyle artık fondöten bulaşmaktan. Yıkadıkça da bir işe yaramadığını fark ettim. Artık vakti gelmişti almanın. O yüzden iki tane aldık bundan. Aa bak.
Çok konulara girmeyelim İremciğim. Evet ya.
Ve yine bir şey bulamadım.
Tamam.
Şey yaptım, kartla alışveriş yapmayı. Ben cidden kart <laughs> kullanmadım fark ettim. Burada şey, telefonumu indirdim uygulamasını. Şimdi H and M'e geldik. Bakalım hepsi yeni sezon. Ne bulacağız? Ne aradığımı da bilmiyorum. Öyle değişik bir tişört istiyorum. Abla böyle değişik tişört bir şey görürsen alsana. Aa çok güzel.
Aa, rengi çok güzelmiş. Evet.
Bayağı güzel.
Bayağı.
Evet. H and M'den hiçbir şey bulamadım. Çok mutluyum. Şimdi ben cidden şu an hani şey, nereye gidelim?
Bunlar nasıl buluyor? Ben gerçekten
Defacto'ya mı bakalım?
aynen bir aşağı gidelim.
Defacto'ya bakalım. Bağcığım açıldı, yapışacağım yere. Oradan bakalım. Ee, H and M'de bir şey yok şu an. Şey almadım, o mor kazağı da almadım çünkü yaz geldi, giyemeyeceğim. Şuradan bir profiterol gördüm. Her neyse. Evet, eve geleli oldu bayağı. Ben de şimdi yatacağım, yarın okula gideceğim. Ee, yarın yine benim için uzun bir gün olacak. Yarın göreceksiniz zaten. Yarın da devam edeceğim çekmeye. Şimdi iyi geceler. <laughs> Görüşürüz sabah. Herkese merhaba. Keçi boynuzlarımla birlikte vapurdayız ve babamla benimle birlikte. Babamla birlikte Beşiktaş'a geçiyoruz. Ee, böyle bir toplantı gibi bir şey olacak, böyle reklam şirketiyle ilgili. Onlarla görüşeceğim böyle işte ne yapabiliriz gibisinden. Saatte biri çeyrek geçiyor işte, üç gibi görüşmem. Öyle yani böyle bir e, gün olacak. Bugün de otuz bir Mayıs, öbürkü güne geçtik zaten. İlerleyen dakikalarda görüşmek üzere. Evet, şimdi geldik. Toplantı yapacağımız yere geldik.
Benim, buyurun.
Bekliyoruz. Oturayım bari.
İyi. Şimdi nereden aradığınızı
Merhaba. Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün bir Haziran, yeni ayımız herkese uğur getirir umarım diyorum. Ee, günlerden Perşembe. Çok yorgun, yoğun bir günün ardından evdeyim. Ee, okulumun kep töreni vardı. Biz de görevliydik arkadaşlarımla. Yani bittim yani. Bitmiş durumdayım. Eve bir yarım saat kırk dakika önce geldim. Kahvaltı öyle mi hiçbir şey yiyememiştim. Videonun sonunu direkt bitirmek istemedim. Ayrıyeten merak ettiğiniz bir şeyi tek bir video yapmak istemiyordum. Bu vloga koymak istiyorum. Parfüm koleksiyonumu size göstereceğim. Parfüm, en sevdiğim parfümlerim bitmiş ama size önerdiğim parfümlerden de bahsedeceğim. İsterseniz hemen parfümlerime geçelim.
Bu arada bazılarınıza göre belki fazla gelebilir ama e, cidden parfüm kullanmayı çok seviyorum. Farklı farklı kokular denemeyi de çok seviyorum. O yüzden yani herkesin bir takıntısı var. Benim de parfümlere karşı bir takıntım var. O yüzden çok seviyorum parfümleri. Şimdi ilk olarak bitmiş ama mükemmel bir koku olan parfümle başlayacağım. Şimdi isimler böyle İtalyanca, Fransızca, İspanyolca bir şeyler. Yani Türkçe yok asla. Ee, yanlış okursam da zaten ismini yazarım. Şimdi başlıyoruz. Narciso Rodriguez. For Her. Umarım doğru söyledim. Nar Narciso. Her neyse. Böyle pembe bir şişesi var. Hayatımda kullandığım, hani nasıl bitti hiç bilmiyorum. Ablam da biraz çalmış olabilir benden. O kadar güzel böyle, e, bu çok kalıcı. Böyle etkileyici ama asla baymıyor yani. İnsan kokladıkça koklayası geliyor insana. <laughs> Böyle bir kokusu var. Ben hani bayılıyorum. Bir de bende şu sorun var. Galiba sıktığım parfümün kokusunu almıyorum. O alana kadar çok sıkıyorum ama biraz fazla oluyor. Ben onu da fark ettim. Çünkü normalde asla kolay bitmeyecek parfümler bir anda şişe boşalıyor. Bu tarafta böyle parfümlerim var. Burada da yine aynı şekilde parfümlerim var. Şimdi ilk başta buradan başlayacağım. Sonra üç mumu geçip buraya geleceğim. Evet, ilk olarak şiddetle önerdiğim parfüm bu. Ee, bu aralar en favorim olan parfümden bahsedeceğim. Chloe bu Love Story adlı. Yeni reklam çıkıyor ya, By Chloe yapıyor kız işte. Heh. Ona bayılıyorum şu an. Böyle çok tatlı bir e, çekici kokusu var bunda. Ağır asla değil. Çok hafif şeker kokusu var. Bunu da tavsiye ederim, böyle ağır çok sevmeyip ama yine de kalıcı böyle bir kadınımsı koku sevenleriniz varsa. Ondan sonra Givenchy'nin Dahlia Divine. Bilmiyorum yine nasıl okunduğunu, ben şu an asla söyleyemeyeceğim. Ee, bu da güzel. Aslında bu çok güzel. Ben bunu niye sıkmayı bıraktım? <laughs> Bu çok güzel. Bunu da nasıl anlatsam? Bu baya böyle e, çok çekici bir koku aslında. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Asla ağır değil. Yani cidden koklayabilirim sabaha kadar. Ama mesela şimdi şu Elie Saab'ın Le Parfum parfümü bayağı ağır. Bitirmişim <laughs> ama bayağı ağır. E, çünkü ben diğerlerini kullanırken bu var, kullanmadan önce bu vardı. Bunları da almamıştım. Bu çok ağır. Aslında şu an hoşuma gitmiyor doğrusu söylemek gerekirse. Ama tercih edilebilir. E, ondan sonra e, şunu göstereyim. Bu çok böyle taze Fresh bir koku yani. Bilmiyorum nasıl tarif edilir ama. Bu da Zadig and Voltaire. <laughs> Voltaire, kendimi o kadar kötü hissettim ki şu an okuyamıyorum. Yazacağım ben hepsini. Zadig. Şunu nasıl söylüyormuş? Bakacağım şu an translate. Söylüyorum şimdi.
Zazie Voltaire.
Aynısını demedim mi? Evet, böyle okunan bir parfüm. Bu bu e, çok kalıcı değil galiba ama ilk sıktığım saatlerde bayağı böyle insanlar soruyordu hani. Kan aldırmaya gittim. Hani kanımı alıyor. Kadın böyle yaptı. Parfüm ne, neymiş çok güzel falan. Hani kadın mesela dikkatini çekmişti o koku. Bu koku. O yüzden bunu seviyorum, evet. Böyle çok kalıcı, ağır bir şey istemedim ama yine böyle bir hafif tatlımsı bir koku istediğimde bunu sıkıyorum. Bu çok güzel. Bunu da arkadaşım almıştı. Bunu çok kullanmadım ama güzelmiş. Bu adı asla görünmüyor zaten. Ha, şunu da çevirmek istiyorum ya. Şu Narciso Rodriguez. <laughs> Şimdi kesin öyle bir şey değil. Narciso Rod...
Narciso Rodríguez.
Narciso Rodriguez.
Narciso Rodríguez.
Çok havalı bir dil ya. İspanyolca öğrenmek istiyorum bir an önce. Evet, yine ondan gidiyorum. For Her, bu da bu Amber Musk. Bunun adı bu yok, bu direkt pembe. Bu mükemmel bir koku. Ah, çok güzel bir koku cidden. Bunu böyle, ay yok sıkmayayım. Ee, bu ağır, yani diğerlerinin arasında ağır. Elie Saab'dan ama daha hafif. Ama çok güzel bir ağır yani, böyle hafif böyle baharatımsı bir kokusu var. Ama çok güzel bir koku yani. Ben bayağı seviyorum. Sonra sol tarafa geçiyorum. Elie Saab zaten gösterdim. Bu Gucci'nin e, bir parfümü. Böyle. Bu niye böyle hiçbir fikrim yok. Ne olduysa. Bu bitti zaten ya neredeyse. Bu mükemmel bir koku. Ee, nasıl burnum o kadar şu an kötü ki. Yani o kadar <laughs> burnum, canım acıyor ki burnumun. Ah çok güzel. <coughs> Bu arada şey bilmiyorsanız söyleyeyim. Mesela parfümeriye gittiniz, parfüm alacaksınız ama hani hiçbir şey bilmiyorsunuz. Parfüm kokluya kokluya alacaksınız. Aralarda böyle tarçın koklatıyorlarmış. Bir tane kokladıktan sonra tarçın koklayın diyorlar. Yani böyle tozla böyle içinize çekmeyin de hani o tarçın burnun bir şeyini temizliyormuş veya işte nötrlüyormuş koku şeyini bilmiyorum ama sonraki parfümün daha iyi kokusunu alabiliyormuş. Bunu nasıl anlatacağım bilmiyorum ama çok güzel bir koku. Yani asla ağır değil ama e, çiçek ve baharatımsı bu. Yani böyle çok hoş, huzurlu bir koku. Evet, huzurlu bir koku. Ee, daha sonra benim bir diğer çok sevdiğim Michael Kors'un <laughs> söyleyemedim. Michael Kors'un Sexy Amber. Bu bayağı bitmek üzere. Bunu da azar azar kullanıyorum artık. Çok güzel. Bu böyle al, yani altın kokusu gibi. Altın nasıl kokuyor bilmiyorum ama böyle sanki altın kokuyormuş gibi hissettiriyor. Böyle aşırı böyle nasıl denir? Bilmiyorum. Biraz daha koklayayım belki.
Aa, çok güzel, böyle sanki yumoşun böyle güzel bir kokusu böyle sanki kıyafetinize. Bunlar çok doğal bir de. Bir de şöyle bir şey var. Her parfüm cidden her tene gitmiyor yani. Tene yapışmadığı sürece ne kalıcı oluyor ne de hani insanların bazen oluyor. Aa, yani bazıları insan kokusundan tanır. Yani cidden cildine uyan, tenine yapışan kokular var. O insana giden kokular var ve ben buna çok inanıyorum. Mesela Zadig'in o yüzden bana gitmediğini düşünüyorum. Ama parfüm çok güzel kokuyor ama mesela bende tuhaf oluyor yani. Ama bu çok güzel bir koku. Bunu da almanızı öneririm. Daha sonra en sevdiğim parfümlerden birisi Beyoncé'nin hani çok güzel. Hani şeker, ağır şeker ama böyle ağır yani. Çok güzel böyle tatlı şeker o çocuk parfümleri gibi değil, böyle bayağı güzel bir çekici bir koku. Bunu da almanızı öneririm. Bu da bayağı büyük bir şey ama bitti yani. Ve daha sonra e, koleksiyonuma <laughs> yeni eklenen bir parfümden bahsedeceğim. Daha hiç sıkmadım. Elizabeth Arden'ın e, Fifth Avenue parfümü. Bakalım nasıl bu? Yani daha hiç kullanmadım. Kokuyu da şu an artık alamıyorum yani. Hiçbir şey bana ifade <laughs> etmediğini fark ettim. Hmm. Ağır değil. Böyle güzel bir çiçek gibi bu da. Tam çiçek değil galiba ama. Bana her şey çiçek gibi geldiğini fark ettim. Ama bu güzelmiş. Evet, ağır değil. Umarım kalıcıdır. Güzel kokuya benziyor. Evet, bunlar benim parfümlerim. Bir de şöyle bir e, deodorant da değil, yani stick. Versace'nin e, Bright Crystal diye Perfumed Deodorant Stick. Yani parfümlü deodorant stick. Şöyle çeviriyorsunuz, çıkıyor. Çok güzel. Dışı da çok güzel. E, kokusu da çok güzel. Şey, bu asla böyle tişörte de yapışmıyor. Böyle direkt sürüyorsunuz, emiyor böyle cilt bunu, anlamadığım bir şekilde. Çok güzel. Bunları çok seviyorum. Bunlar benim parfümlerimdi. Merak edenleriniz çok vardı. Göstermek istiyordum ben de uzun zamandır ama gördüğünüz gibi iki üç dakikalık bir şey olduğu için bir videoya e, yetmez. Yani bir videoya az kalırdı. Daha doğru oldu. Daha e, konuşamadım. O yüzden böyle vlog içinde göstermek istedim. Yine ayrıca çok çok istediğiniz şeyler varsa vloglar arasında gösteririm. Ee, dediğim gibi merak eden, merak edenleriniz olduğu için parfümlerimi gösterdim. Ee, yurt dışına annem gittiğinde free shoplardan alıyor. Yani uygun fiyatlı çok güzel parfümler. Yani hepsi de bence fiyatlarına değecek parfümler size söylediklerim. Ee, böyle umarım e, alırsınız yani veya değişik kokular isteyenleriniz varsa alabilir. Bence çok güzel parfümler. Hani ben bayağı parfüm denedim. Ee, hani bunlar elenmiş ve en güzel olan parfümler benim için. Ee, başkasına da kokladığımda dikkatimi çekecek kokulardır bence. Ee, bunlar da böyle parfümlerimde. Umarım merak ettiğiniz parfümler artık yanıt bulmuştur.
Ee, bugün de vlogun sonuna geliyoruz burada. Bu kadar da. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olun. Ee, çok güzel gidiyor. Şu an yüz yirmi sekiz bin olmuşuz. Çok teşekkür ederim herkese bu arada teker teker. iki yüze böyle yolumuz var inşallah. Ee, başka ne diyebilirim? Eğer sosyal medya hesaplarımı da takip etmek istiyorsanız Instagram ve Snapchat sadece kullanıyorum. Facebook adresim yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.